Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Ee, arka panzottan ses gelmesi durumuna böyle bir çözüm ürettim ben. Ee, buraya internette satıldığını gördüm ama benim elimde halihazırda vardı. O süngerden çektim güzelce. Gördüğünüz gibi. Burada hafif boşluk olduğu için çukurlara geçtikçe takır tukur ses yapıyordu. Şöyle göstereyim, hemen panzotu takayım. Tüm üç yüz sekizlerde var mı bilmiyorum ama benimkinde vardı. Şu ses çukurdan geçtikçe bu böyle sallanıyor. Ben buraya şey yerleştirmiştim. Bez falan sıkıştırıyordum. Ses kesiliyordu. Bu taraf uygulamadığım taraf bu şekilde. Aynı şiddette salgılıyorum. Bakın. Burası sıkıştı, kıpırdamıyor, ses gelmiyor. Çok güzel oldu. Şimdi bu tarafı da uygulayalım. Malzemeyi de göstereyim size arkadaşlar. Şu. Şöyle bir süngerimsi malzeme. Benim elimde vardı ama ee, bantı eskimişti. Buna ben çift taraflı bant çektim, onunla yapıştırdım. Şimdi bu tarafı da diğer tarafla beraber uygulayalım. Bir dakika.
Sana falan çürük yumurta.
Evet.
Bu uygulamaların sizlere aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Hem fikir versin diye hem de yaptığım uygulamaların kalıcılığı olsun diye çekip sizlerle paylaşıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Şu sekiz grubunda biraz şey yani böyle millet yaptığını saklama merakında. O yüzden her şey aleni ortada. Ben yaptığımı paylaşırım. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Sakladıkça değil. Falçata ya da böyle sağlıkçıysanız bisturiyle. İşlem.